Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Miraç'la dövüş yapacağız.
Yiğit'e seyirci.
Ama Yiğit'eli yani.
Yani biraz.
Hadi başlayalım.
Dur.
Fight. Ömer sen fight yap.
Bir.
Hakemse fight yap.
1, 2, 3. Round 1.
İki.
Hadi bir de şöyle başlıyor. Böyle.
Ay bana istediğim yaparız, ayak yok ama el var sadece.
Ay, tekme yok söyleyeyim ilk baş.
Vurmak ikimizi de çek bak.
Vurma da yok.
Orada gör tamam mı bizi? Çekiyor değil mi?
Ha, çekiyorum şu an. İkiniz de görüyorsunuz. Şu an ben spiker de olayım. Miraç yatırıyor Eymen'i. Eymen Miraç'ı yatırdı. Ne oluyor? Herkes birbirini yatırıyor. Miraç Eymen'i yatırdı. Bir, iki, bir.
Kalktım kalktım. Kalktım.
Tamam. Şu an sırtın dönük olmadığı için Eymen'in sayılmıyor şu an. Bir, iki, bir, iki, üç. Round.
Değil değil değil.
Hadi. Şu an Miraç Eymen'i yatırmaya çalışıyor. Ve rakibi çok güçlü olduğu için Miraç'ı yatırmaya başarıyor. Bir. Hadi değilmiş. Ben Miraç yatırmaya çalışıyor. Eymen çok zorluyor. Kazanan ben de yapacak.
İyi misin?
Çok kötü darbe aldı Miraç.
Dur. Dur dur dur.
Durduruyoruz artık. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Hadi başla.
Hadi Miraç, hadi Miraç. Dur, ben yine buraya çıkayım.
Daha başlamadı.
Başla. Fight yap.
1, 2, 3, round 1.
Başladı. Başladı başladı.
Tamam değil. Hocam sakat mı senin?
Seyircimiz şurada. Miraç kaçıyor. Kaçma. Tokat yok. Ceza. Gel.
Hayır tamam tamam. Ya tamam tamam. Hadi hadi.
Miraç.
Ömer çek onları. Çek çek.
Uy, yakından çekiyorum bu anları. Yakından. Çok iyi anneler bunlar. Çok iyi. Mike Tyson, Joksik dövüşü gibi bu. Çok iyi anlar. Güzel bir yarışma.
Say say.
1, 2, 3. Round
Üç olmadı, üç olmadı, üç olmadı. Üç olmadı hadi.
Hayır lan.
Round 3'te bitiyor. Söyleyeyim arkadaşlar.
Dinlenme, dinlenme.
Dinlenme ara veriyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Fight. Fight.
Hala round 1'deyiz. Bakalım round 2 ne zaman gelecek? 1. Hayır, olmadı. Bu onlar çok iyi yine. Yine çok iyi hareketler geliyor Miraç ve Eymen'den. Miraç yatıracak gibi görünüyor ama Eymen çok zorluyor rakibini. Miraç yatacak gibi. Hamleler çok ciddi. Ne olacağını bilmiyoruz. Bir. Yine olmadı. Bu ne? Ne biçim maç, hadi. Birisi yatsın artık. Benim şuraya geçmem lazım. Bana bir şey yapmayın. Derken
Çek çek, bu çek.
Say.
Hayır hayır, daha değil.
Hayır oğlum. Bak böyle örnek göstereyim biraz. Bak böyle böyle 1 2 3. Devam.
Tuttum, kastım kastım kastım.
Miraç ağlıyor. Seyircimiz bir şeyi düşünüyor şu an. Miraç bana dalıyor. Bu ne biçim?
Kazanan Eymen.
Dur.
Buradan bir.
Hadi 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 hadi. Çek. Hadi başla oğlum.
Miraç yarışmadan çekiliyor.
Başla.
Kazanan Eymen.
Hadi şimdi.
Miraç yarışmadan çekildi. Diskalifiye.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.